Kerem rota mı değiştirdik?
Öyle bir durum oldu.
Niye? Ev güzergahında trafik mi var?
Yok.
Niye buradan saptık o zaman?
Eve gitmiyoruz çünkü.
Ne oluyor oğlum, nereye gidiyoruz?
Bak, senden ilk defa bir şey isteyeceğim. Sorgulama. Gel benimle. Seni biriyle görüştürmem lazım. Hayat memat meselesi.
Bak Kerem, gene Doruk'un eşek şakalarından birine alet olduysan.
Ya vallahi öyle bir şey değil. Güven sen kardeşine. Önümüz açık, istikbalimiz parlak. Hürriyetine kavuşuyor bugün kardeşim, hürriyetine.
Peki.
Kız! Nerede kaldı bu kız? 15 dakika önce burada olması gerekiyordu. İyicene korkup kaçmış falan olmasın.
Vallahi bilmiyorum. Ben olsam ödüm karışırdı. Ama gelmek zorunda. Sıkıyorsa gelmesin. İşten atarlar. Hapislerde çürür kızım.
Bu intihar falan etmiş olmasın. Eder mi dersin? Etmesin intihar. Biz acaba oradayken ses kaydı falan mı alsaydık? Yanlış bir şey mi yaptık? Arasana bir daha. Ne oluyor?
Çalıyor.
Sonra?
Açmıyor.
Yoldadır. Ondan açamıyordur. Çantasında falansa duymuyordur. Metrodaysa çekmiyordur. Ya da sırf bize gıcıklık olsun diye açmıyordur. Ne bileyim ay ben.
Şimdi Kerem Murat'ı getirmek üzere şu anda. O satılmış Melike zamanında gelsin, ben başka bir şey istemiyorum.
Parka mı getirdin beni?
Önemli olan park değil, kimlerin beklediği. Hadi gel.
Bak şimdi ben de merak ettim ha.
Ya sen güven kardeşine gel.
Babam arıyor.
Sonra dönsen hem müjdeli haberi verirsin hadi.
Ya Kerem, ben sizin ne yaptığınızı anlamadım ki zaten. Bir sorun vardı, bir sağlık sorunu bir şey vardı. Bir açayım şu telefonu. Efendim baba.
Murat neredesin?
Çıktığım şirketten baba, dışarıdayım, hayırdır?
Vallahi pek hayır değil evladım. Derya annen aradı şimdi.
Evet baba.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum oğlum ya. Didem'le birliktelermiş. Kızcağızın kanaması başlamış.
Nasıl, nerede? Didem iyi mi şu anda?
Didem iyiymiş. İyiymiş de. Bebeği kaybetmişiz be oğlum.